Canlarım merhaba. iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı. Bu sonuçlara göre bir değerlendirmem olacak. Bir de bu sonuçlar iki bin yirmi altı Y K S'de sınava giren öğrencilere nasıl bir mesaj verdi, bundan bahsedeceğim. Canlar, beklendiği gibi kontenjanların azalmasıyla beraber sıralamalar yükseldi. Özellikle tıp başta olmak üzere sağlık bilimlerinde sıralamalar yükseldi. Bilgisayar mühendisliği gibi bölümlerde de sıralamalar düştü. Bu bekleniyordu zaten. Bununla beraber tercih yapma hakkı olduğu halde sekiz yüz doksan bin kişi tercih yapmak istemedi, mezuna kaldı. Bu oran canlar yüzde kırka tekabül ediyor. Tercih yapma hakkı olduğu halde yapmayanların oranı yüzde kırk mezuna kaldı. Bu bize nasıl bir mesaj veriyor? Diyor ki iki bin yirmi altıda rakibiniz çok daha fazla canlar. Dolayısıyla kıran kırana bir mücadele bizi bekliyor. Peki şu anda on ikinci sınıf seviyesinde olan veya mezun olan öğrenciler ne yapmalı? on ikiler için canlar T Y T'de çok fazla oyalanmamanızı, T Y T'yi deneme marifetiyle halletmenizi öneriyorum. Asıl A Y T'ye odaklanın. A Y T'de çok fazla soru çözün. Nitelikli yayınlar bitirmeye gayret edin. Çünkü orada belirleyici unsur A Y T olacaktır. Mezunlara gelince mezunlar konuları biliyorum rehavetine asla kapılmamalı. Tüm konuların şöyle üstünden tekrar bir geçmeliyiz. Çok fazla soru çözmek, nitelikli kaynak bitirme noktasında motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Canlar, mezunların en büyük sorunu zamanı yönetememek ve disiplinsizlik olacaktır. O yüzden dershaneye gitmek size çok iyi gelecektir. Eğer dershaneye gidemiyorsanız da, imkanlarınız buna uygun değilse de mutlaka bir profesyonelin yönlendirmesiyle, yani bir öğrenci koçunun yönlendirmesi ve bir dershanenin deneme kulübü kesinlikle size çok iyi gelecektir. Mutlaka bu araçları kullanın canlarım. Unutmayın canlar, iki bin yirmi altıda çok fazla öğrenci olacak ve kıran kırana bir mücadele sizi bekliyor. Bundan dolayıdır ki bugünden itibaren söylediğim çerçevede ders çalışmaya başlayacağız. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.